Sports. It's in the game.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yeni kadromu göstereceğim. Ee, büyük ihtimal göstermişim ne diye hatırlıyorum. Çünkü çekip atmadığım bir video var. Çekip atamadım daha doğrusu. Ee, ondan sonra ben de doksan gen oldum. Göstereyim. Şöyle hemen. Bakın böyle bir kadro yaptım. Ee, Broli, Eto'o, Abdülpele, Fabio, Hakan, Bellingham, Balde, Kimmich, Blank, Zanetti, Neuer. Ee, yedeklerim de böyle. Dur bakayım. Yine şey yapalım, Montella. Di Maria kalsın, Di Maria'yı satarız. Ama hızlı. He. Ne dediniz? Bu satılabiliyor mu bakayım? Satılabiliyorsa satalım, paraya ihtiyacımız var. yüz seksen. İyi iş, yapacak bir şey yok. Garibanlık. Tabii bunu bekletmeyeceğim. Ee, ben bayağı görev tamamladım sizden önce. Görüyorsunuz. Bu bitti. Oğlum bu ne ya? Tek tek veya karşı atakta maç kazandı. Direkt tek tek gelin. Çünkü artık biliyorsunuz korkmuyorum rakiplerden. Eto'yu doksan bir yaptım. Bir bak e, sözümü geri aldım dün. Benim e, Brownie dediğim bir oyuncu vardı. Hani alacak beniz varsa onu kullanmayın dediydim. Aga adam dün bir şut çekti. Orta sahadan gidiyor. Bak, tam orta sahadaydı. Ah keşke video çekseydim ama babamın yanındaydım, çekemezdim. Evet. Video kalitesini, kalitesini biraz yükselttim. Telefon iyice çökecek. Ee, ya da şey yapacağız. Bu video ilk bölüm olacak. Bakıyoruz ama çok da iyi bir şey ayamadım. Bir de bana bakıyorsun. Ama adamı doğuyor kesin. Teknoloji e, kötü gibi duyuyor. Kart olarak, kart görünüşü olarak. Ama hiç de öyle değil yani. Çok kaliteli bir, neydi onun ismi, kaleci. Yani on beş milyon yen hafife almayın ya. O bu adam çok iyi oynuyor lan. Otomatik oynuyor büyük ihtimal. Çünkü bu, evet, otomatik oynamıyormuş.
Ee, Zanetti'yi doksan yaptım. seksen sekizden. Çünkü al işte. Mal fatura geldi. Paramını faturam kapanacak. Babam inşallah yatırmıştı. Ee, size video çekmeye çalışırken çok zorlandığımı söyleyebilirim. Telefon bazen çok çok kasıyor. Ee, video kalitesini yükselttim mi de bilmem kaç F, yirmi F P S, F P S mi neydi? O yaptım. Ee, yani görüntü kalitesinde biraz gelişme olacak. Söyleyeyim yani. Ya bak, aa işte o. İşte o Brownie. Hakan, Brownie şurada mı? Bellingham, Kimmich, Fabrice, Hakan, Pele, Black, Zanetti, Bellingham. Ya adamla iki kişi daldı, makas gibi aldılar ya. Hah, Brownie. Ah be. Kaçırdım. Eee Balle, Brownie şurada. Bakın arkadaşlar. Gösteriyorum. Bunu atan yok bu oyunda. Ansın ya. Ya namussuz bırakmıyor ki atayım. Ronaldo nasıl güzel çalım atıyor ama. Onu da bedava verildi. Değil mi lan? Ronaldo bedava verildi. Değil mi ya? Hiç hatırlamıyorum. Of. Daha adam fulle kullandım, ondan sonra şey yaptım ben santrafor'a döndüm de. Aga adam ya ne yaş. Ay alttan gireceğim aga. Alttan alttan yiyeceğim. Başka bir şansım yok. Alttan yiyeceğim.
Bak ya Hakan bunu atacak ya bir sıfır bitecek. Ya topu kapacağız ya kapacağız yani başka şans yok. Bedava iyi bir vermişlerdi. Oh, hop. Tamam. Eto takım kaptanı mı? Evet. Bir kaptan işte böyle olmalı. Ve herhalde en güçlü oyuncum şu an. Haaland'la Ederson aldım. Ederson'dan sonra kimi kullandım hiç hatırlamıyorum. Oğlum bu adam var ya otomatik oynatmıyorsa ben ne bir şey bilmiyorum bu adam. Van de Ven. Oo çok güzel yaydı vay. Yiyebiliriz abi burada. Ağam bütün oyuncular burada. Ya pezevenk ya. Ya Hakan. Çok iyi oyuncu da çok dikiyor ya. Otomatik oynatıyor. Oynamıyor. Telefon, telefon veya tabletin başında bile değil. Hakan yoyulmuş. Dudek mi? Aa bedava verilen Dudek. Ha tamam. Hocam bir bırakmıyor ki. Bellingham, Haaland, Bellingham, Haaland. Çok güzel yer. Çok güzel, çok güzel. Hadi lan. Vay anasını satayım, karakteri değiştirmedi ya. Kaymadı ya. Kaymadı ya. Vallahi kaymadı. Billahi kaymadı ya. Bak dibine kadar geldi ya. Kaymadı tuşa. Bastım ama kaymadı. Adamın önüne engel olmasa koyacağım da. Adamı salmıyorlar ki.
Al. Gördünüz mü arkadaşlar? Adam atabiliyor. Adam atabiliyor. Kullanın. Sözümü geri aldım. Baksana nereden, nereden çekti düştü. Yani. Adam telefonun başındaysa adam adam var ya, dalgaları büyümüş. O dalgalar var ya, dalgalar. Bünyesini küçültmüşüm diyor böyle. Pezevenk öyle gidip böyle beleş gol atmakla olmuyor. Orta sahan yakından ne atacaksın? Bir de adam yorgun da ha. Yorgun hala. Her seferinde böyle delilik. Amına koyayım. Oğlum şu ne çok benziyor. O oyunda hatalar var diyor ama cart tut. Gittim çıktı burada ya. Ee, sağlam oynadı.
Them like when I step into the jungle, say they wanna go rumble. They better move, never gonna win a Royal Rumble. But when I come through, your team and leader. I got the business decide to vacate the war's getting sweet just like a Ribena.
Numara satılmış.
Listen, you hear that? Killers in the jungle. Killers in the jungle. Killers. Yo, listen, you hear that? Killers in the jungle.
Arkadaşlar benim ekrandan şey geliyorsa sıkıntı etmeyin.
Killers in the jungle. Killers in the jungle.
Ee, neden ismi kayık gözüküyorsa o benim şeyimden de. Telefonumdan geliyor. Telefonumun köşesi kırılıyor. Şey koyacağım kırıldı. O yüzden. Videomda şu an ee, söyleyeyim yani videolarımda nasıl desem, oha adamın kadroya bak. Güzel kadro çekmiş. Ama biz bunu keseriz. İnşallah. Oğlum bu yüzden herkes şeyi seçmiş ama. Galatasaray seçen çok az kişi var. Kim attı lan amına? Şöyle.
Yuh.
Yine geldim
Bu da Fabio yüzde yedi. Ee, o da seksen sekiz.
Sordum
Bu aynı. Hatta bu seksen yedi arkadaşlar. Ben bunu bastım. İyi ki de basmışım yani.
sensizliğim.
Adam dalan şut pas verdi.
Sen gidişine alışamadım sensiz.
Adam dalan şut pas verdi anasını satayım ya. Hayatımda gördüğüm en iyi pastı.
Mehmet Ali var ya, onun TikTok hesabını biliyor musun?
Ha. Ha. Hacı video çekiyorum biliyor musun?
Ali K K.
Video çekiyorum biliyorsunuz değil mi?
TikTok'ta mı?
Hayır, YouTube'da.
O beni ilgilendirmiyor. Biliyor musun?
Ya bana ne amına ya.
Terbiyesiz.
Hop. Bitti. Bitti. Bitmedi. Maşallah. seksen altı. Aa doğru, benim kafa golü atmam lazım.
Şimdi
Arkadaşlar o zaman diye şey yapalım biz. İkon serüvenine başlayalım. İkon serüveni.
Ee, bugün canlı yayın gibi bir şey çekmeyi düşünüyorum. Canlı yayın veya nasıl desem ee, canlı yayın veya shorts çekeceğim. Biraz konuşacağız size. Canlı yayın açarsan konuşuruz. Açamazsam konuşamayız. Ben var doksan gün oldum diye zorlanmam zannettim. Ama sonra üç yedim lan. Hocam penaltı. Penaltı. A ayağım. Aa! Ayağım gitti ya. Ayağımı duvara vurdum. Ay kusura bakmayın, otomatik olmuş. Arkadaşlar abidik gubidik bir ses geliyorsa benim mal kuzenim var, bir de mal kardeşim var, onlardan geliyordur. <laughs> Arkadaşlar hadi görüşürüz ya, size çok ses gelecek. Hadi hadi kapayın.